E neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda canavar gibi. Ee, işte Antalya'yı temsil etmeye çalışıyoruz. Kendi mutfağımızı biraz anlatmaya çalışıyoruz. İşte dedemize, babamıza mahcup olmamaya çalışıyoruz. İleri götüreceğiz.
Üçüncü nesil.
Evet.
Değil mi?
Ee, tabii ben üçüncü nesilim ama artık dördüncü nesilde oldu. İnşallah e, ileride yaparsa sevineceğiz, mutlu olacağız.
Hadi maşallah.
Sağlam ellerde diyorsun.
Evet, evet.
Ben hep yedi Mehmet'i plaka numarasından zannederdim. Fakat halbuki öyle değil.
Ciddi mi?
Tabii kitabı alınca öğrendik ki ondan değil.
Evet, evet.
Anlatmak ister misin?
Tabii ya şöyle söyleyeyim. Herkes tabii yedi Mehmet'i işte bir işte yedi sülale var, yedi tane Mehmet var, yedi tane kardeş var. İşte yedi tabii yedi eşi var, sıfır yediden dolayı yedi tane
Ben hep sıfır yedi zannediyorum. Ha, yedi eşi var, iyiymiş.
Efsane.
leşi var. Yani böyle şeyler var.
Leşi de var diyen o.
Tabii tabii tabii. Bunlar aslında şehir efsanesi. İşin aslı şu. Benim dedem çok küçük yaşta babasını kaybediyor. İlkokul ikinin başında okuldan alınıp üç erkek kardeşi ve annesine bakmak için Atatürk'ün baş aşçılığını yapmış bir adamın yanına dedem çırak olarak veriliyor. İsmi Hacı Hasan. Hacı Hasan çok titiz ve disiplinli bir adam aynı zamanda. E, tabii e, o zamanlar ben özet geçiyorum size. O zamanlarda araba yok, motor yok, bisiklet yok. Bir yerlere giderken at, eşek veya yaya olarak gidiliyor. Bir gün dedem eşekten, eşeğe binerken eşekten düşüyor ve eşek dedemi alnından tepiyor. Dedemin alnında bir yara izi oluşuyor. Daha sonra yıllar sonra dedem lokantada çalışıyorken yemeğin içinde saç çıkıyor. Hacı Hasan diyor ki böyle bir şey olamaz, asla izin veremem. Lokantada çalışan herkesin saçları usturayla kazıtıyor. Kazıtınca dedemin kafadaki o yara izi ortaya çıkıyor. O yara izi de Türkçedeki V harfine benziyor. Bir tarafı biraz uzun. Şimdi o zamanlar Türkçe diye bir şey yok. Eski Türkçe ve Arapça var. Arapçada da V harfi, yani Türkçedeki V harfi Arapçada yedi anlamına geliyor. Herkese fırçayı attıktan sonra dedemin alnındaki yara izi dikkatini çekiyor Hacı Hasan'ın. Yanına çağırıyor. Diyor ki alnındaki yara izinin ne anlama geldiğini biliyor musun? Hayır usta, bilmiyorum. Yedi anlamına geliyor. Sen yedi Mehmet'mişsin deyip dedemin ismini koyuyor. Aslında hani bakıldığında hikayemiz bir eşek kazası ve yemekte çıkan saç.
Ve o efsane bugünlere kadar taşınıyor.
Evet, evet, evet.
O zaman sabırsızlanıyorum ben. Bugün ne sürpriz çıkacak diye.
Ben Mehmet ne zaman gelse sabırsızlanıyorum. Ya da Mehmet'e ne zaman gitsek sabırsızlanıyorum.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Bugün de onlardan farklı bir gün değil.
Evet.
Açız.
Gelsin bakalım.
O zaman evet, gelsin masası, güzel bir akış. Siz kağıt kalem alın. Herkese geldi. Gel Emreciğim. Sizi bu tarafta alalım. Evet. Evet şefim, bugünkü yemek nedir? İsmi var mı?
Açınca mı? Tabii var.
Söyleyelim mi?
Söyleyelim. Balık kelle buğulama.
Hoppa. Hoppa.
Ve ovma salata.
Oo.
Abi şu güzelliğe bak ya.
Renkler müthiş ya.
Abi işte yani zaten Mehmet'in en büyük özelliklerinden bir tanesi de renk kullanıyor ya.
Vallahi çok güzel renkler kullanıyor.
Her bütün yemeklerinde rengarenk. Buyur şefim.
Şöyle anlatayım. Öncelikle ana ürünümüzden bahsedelim. Bugün aslında biz e, yani şeflerimizle beraber atıksız mutfaktan yola çıktık. E, bu e, balık kelle bulan babamın son buluşlarından birisidir. Neden balığın kellesinden yapıldığını da anlatayım. Çünkü balığın kellesi bir paça gibi. Bunun yanağı, dudağı, gözü, e, iç kısımları özellikle daha jelatinlidir. Ve bu ürünü alın, e, balığın löp et yerinden yaptığınızda bu kaliteyi yakalayamıyorsunuz. Mutlaka öyle olmak zorunda. Herkesin bildiği bir e, hani yanlış olan yoğurtla balık yenilir yenilmez diye hikayesinden baktığınızda bunu biz yoğurtla terbiye tutuyoruz. E, bu çok önemli. İçinde kimyon var. Ee, özellikle dövülmüş sarımsak olacak, taze dövülmesi lazım. Ee, buradaki en e, can alıcı noktalardan birisi de Evet, üzüm suyu kullanılıyor.
Üzüm suyu.
Fermente üzüm suyu kullanılıyor. Tamamen hepsini bağlayan özelliklerden birisi, o farklı lezzeti de verecek olan o. Ee, buradaki ürün de şöyle, dolaplarımızda kalmış otlar oluyor ya.
Evet.
İşte atıyorum taze soğan biraz yumuşamış.
Mehmet biz tadına bakarız yani siz anlatırken siz devam edin.
Siz devam edin.
Taze soğan biraz yumuşamış, marullar yumuşamış, e, atıyorum rokalar yumuşamış.
Biz sizi rahatsız etmeyeceğiz.
Bunları değerlendirmek için yaptığımız bir ürün. E, ve bunu tuzla ovuyoruz ama tuzu lütfen fazla atmayın. E, çünkü ayarınızı bozabilir. E, dediğim gibi kalmış her türlü ottan yapılabilir. Böylelikle de hem atıksız bir mutfak hem de çok e, hoş bir lezzet çıkacak. Çünkü bazı otlar işte piştiği zaman tadına ulaşır ama buradaki biz bunu ulaşmak için evet ovma, öldürme yöntemiyle o tada ulaşıyoruz.
Sadece ovma işlemi yap.
Altında zeytinyağı var şef.
Evet, zeytinyağı, tuz ve taze e, limon suyu var. E, sizden ricam mesela biz bu tarz işlerde görselliği bozmamak için böyle veriyoruz ama mutlaka harmanlayacaksınız. Çünkü sıktığımız su geri girmek zorunda.
Hmm, servis anında.
O da e, işte etrafındaki limonla, zeytinyağıyla beraber girecek.
Özdeşleşmesi lazım.
Evet. E, burada özellikle o e, dudak kısımlarını, yaka kısımlarını çok e, kıymetlidir. Onları kullanın. Bu arada çok fazla e, ufaltmayın. E, çünkü ufaldıkça lezzet kayboluyor, tat değişiyor.
Gözü atıyor musunuz içine?
Yüzde yüz içinde var.
Ne var?
Gözü, yanağı, dudağı, dudakları özellikle tamamen kolajendir, öyle söyleyeyim size yani.
O zaman şöyle arkadaşlar, kaşıkla birer böyle bir bakın.
Bir salatanın içini açalım mı arkadaşlar her şeyden önce?
Tabii açın salatanın içini.
Bu arada şey salata tabii hani biraz da size kalmış, hani yaratıcılıkla ilgili bir şeyler de olabilir. Burada şu anda sadece taze soğan ve marul var. Ee, ama bu evet ovulmuş.
Sadece ovulmuş hali değil mi şef?
Buradaki
Biz zaten Mehmetciğim aynı malzemeleri verdik oraya.
evet tamam. Ya burada şöyle basit ama çok lezzetli bir olayla karşılaşacaksınız.
Bu su çok kıymetli. O suyu mutlaka kaşıkla tadın.
Patatesin diriliği bu şekilde. Biraz diri mi kalması lazım şefim?
E, evet. Evet, biraz diri kalacak ama patatesin de nişastası ona bir kıvam daha veriyor.
Anladım.
Şey böyle Mehmet.
Bağlayacak yine.
Evet abi.
Ne otları var yani?
Bu şu anda sadece e, marulun dış yaprakları ve taze soğan var abi.
Diş yaprak.
Normalde bu size kalmış. Yani dolabımızda ne kaldıysa o.
Bu biraz daha değerlendirme salatası.
Evet evet öyle ama şey hani ikisi de aslında öyle. Biliyorsunuz normalde kelle buğulamada ya balıkta şöyle bir şey oluyor. Kellesi hiç satılmayan yeri ya.
Evet.
Biz şimdi bu teknikle onu en çok satılan hale çevirdik. Önce bu satılıyor.
Doyurduk mu karnımızı?
Burada balığın kendi eti de var ama değil mi?
Yok.
Hayır yok. Sadece kelle ve yakası.
Sadece kelle.
Yani kul, kul, kullanılamayan yerleri.
Biraz sonra balığı göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, geçelim yerimize. Evet, e, alkışlıyoruz e, şefimizi, sevgili Mehmet'i. Gerçekten olma, değerlendirme, işte e, balık sakatatı. Balık sakatatı bugüne kadar gelen şeflerimiz içerisinde pek veren olmadı.
Evet.
E, balık sakatatı da bizde maalesef çok telef oluyor.
Evet.
Belki çok profesyonel olanlar atmıyor ama e, izleyicilerimizin çoğu zaten balığı balıkçıda bırakıp aldıkları için e, hem de onların da göreceği bir şey olur.
Ama en, en popüler ürünü yaptırmak işte şef işi yani. Ellerine sağlık. Gerçekten bir güzel alkış yapalım Mehmet Şef için. Şimdi
Arkadaşlar şimdi çekmecede balıklar var. Bir dinleyin. Çekmecede biz balığı bütün koyduk. Oradan balığın kellesini keseceksiniz. Kalan tarafında food team'deki arkadaşlar alacaklar. Sizin alacağınız yer kafa.
kırk beş dakika süreniz var.